Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ve selamun alel murselin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey rahmeti, merhameti, mağfireti, affı ve bağışlaması bol olan Allah'ım. Huzuruna geldik. Elimizi açıp sana yöneldik. Ya Rabbi bizleri affeyle.
İlçemize açılan bütün işletmeler ilçemizin kıymetini arttırır. İlçemizin güzelliğini arttırır, ticareti arttırır, istihdamı arttırır. Her işletme bir iki kursaktan geçen yemek demektir. Bizim için esnafımız çok kıymetli. İnşallah Rabbim bereketli işler nasip eder. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başkanım makas kesmiyor. Makas kesmiyor.
Abi dükkanı bir açsın şimdi. Masraf ettik çok. Tabela yaptırdık, onu yaptık, bunu yaptık. Biraz masrafları çıkartalım, onu hallederiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
Kazançlar olsun.
Bunlar ne abi? Hocam, alalım bir şeyler ya. Ben size bir tane hediye sofra bezi alayım yenge hanıma.
Eyvallah.
Alayım mı? Bir tanesi. Bu rengi ben sever mi yenge?
Şöyle bir şey olsun.
Tamam, böyle bir şey olsun. Bir örnek alalım mı hocam?
Alalım.
Tamam. Hocamla biz bir örnek birer tane sofra bezi alacağız abi. Bunları poşete koyabilirim mi? Personel arkadaş. İlk siftahı bizden olsun.
Teşekkür ederiz. Siftah bizden. Bereket Allah'tan olsun.
Bacanak hoş geldin.
Eyvallah bizi.
Nasıl abi? Güzeldir ama.
Şimdi Pamukova'nın en büyük mahallesinin muhtarı. Problem yok, parayı ben veririm.
Aynen doğru söylüyorsun. Önemli olan gelmesi. Para iki.
Parayı
Pasta yiyek ya Kerem. Akıyor su gibi zaman gibi.